Fırsatları nakite çeviren kanala hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çeyrek altın 15.000 liraya doğru gider mi? Dünkü bir izleyicimizin sorusu üzerine bu içeriği çekmeye karar verdim. Ekranda görebileceğiniz üzere yapay zeka desteğiyle tüm dünya dillerinde toparladığımız haberleri kendi göstergelerimizle beraber sağdaki iki tane seviyelerle beraber, yani kısa dönem ve uzun dönem seviyelerle beraber değerlendireceğiz. Ama onun öncesinde bunun gibi haberlerden, bunun gibi içeriklerden günlük emtia piyasası, yani değerli metaller, gram altın ya da çeşitli fırsatlarla ilgili haber almak isterseniz kanalı ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her videoda söylediğim gibi şükür geçen ay %25'lik, %10'luk, %10'luk olmak üzere 2-3 adet fırsatı yakaladık. Yani bunları üst üste koyar isek 1-2 katlık fırsatı yakalamış olduk. Bunun gibi haberleri, fırsatları kaçırmamak için altın, gümüş, platin piyasasından haberlerle birlikte erkenden haberiniz olması için takip etmeyi unutmayın. Şimdi haberlere geçelim çok uzatmadan, bu mümkün mü diye. Yine izleyicilerimizin eleştirisi, şu kadar süre videoyu izliyorum, bir şey elde etmiyoruz diye. Başlangıçtan söylemiş olalım. Yani şu anda çeyrek 10.000 lira dersek %50'lik artış mümkün müye haberlerimiz Türkiye kaynaklı Türkçe haberlerimiz %33 potansiyel olarak bir özet çıkarmışız. Yani yaklaşık %33 potansiyelden bahsetmiş. Ons altının 2026'da 5000 dolar olması durumunda şu anda 4400 dolar. Yine dünkü videoda söylemiştik. Bayağı 2 haftadır söylüyorum. Yılbaşından önce de söyledim. Bu baklava deseninin dibini takip edeceğiz, bu içerisini. Sonrasında bakacağız. Bu aşağı doğru kırarsa artık aşağıda 4300'ü seviyelerimiz var. Şuradaki gibi yukarı çıkarsa 4600'ü seviyelerimiz var demiştik. 5000 dolar seviyesi yüzde kaç ekleyecek? Direkt hiç uğraşmadan %12 ekler isek 12.000 lira seviyelerine geliyor. Yani Bank of America'nın hedefi 5000 dolar olması durumunda çeyrek altınımız 12.000 lira seviyelerine geliyor. Gram altında da 7000 TL seviyesi söylemiş. Uzman görüşü bu. Piyasada çok sıklıkla karşılaşabilirsiniz. Ben isim zikretmek istemiyorum. Altın konusunda yorum yapan çok ünlü bir uzman var. Sanırım kuyumculuk da yapıyor. Bununla ilgili mesela görüşü genel olarak haberlerde çekti. 8000 TL ve üzeri olarak gram altını söylemiş. Burada da 8000 lira üzeri demek şu anda 6000 lira olana 2000 lira daha ekler isek %30 artışla, yani bu %33 potansiyele bu şekilde ulaşmışız. Şimdi Türkçe kaynaklardan ziyade bir de yabancı kaynaklara bakalım ve ons altın nereye gidebilir? Oradan kendiniz şu anda çeyrek 10.000 lira üzerine yüzde olarak direkt eklersiniz. Hesaplaması da kolay olur. Onun öncesinde bir gram altındaki fiyatlarımızı bir tekrar edelim onsa geçmeden önce. Şimdi dünkü güncellediğimiz videoda 6140 seviyesinden bahsetmiştik. Bugün de çok bir değişiklik yok. 6130 seviyelerinde. Yukarıda takip edeceğimiz, dikkat etmemiz gereken, yani ürün hakkında yönüne sizin inancınıza göre neresi ise, biz burada yön söylemiyoruz yatırım tavsiyesi olmaması için. Bunlar anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. 6230 seviyesi demişiz. Şuradaki tepe noktası. Bunları da kanal içerisinde aratıp bulabilirsiniz. Nasıl bunlar bulunuyor. Yani bunları da paylaştık. Sadece kanalı her gün izlemek yerine grafiği açıp siz de bakabilirsiniz. Onun yerine ben günlük ücretsiz bir şekilde içerikte üretiyorum. Yukarıda da bir sonraki tepe noktamız 6275 demişiz. 6280 koydum ben. Aşağıda takip edeceğimiz 6100 dolar seviyeleri. Bu 6100 dolar şuradaki 50 birim. Bizim üstel hareketli ortalamada şu kırmızı, turuncu, cam göbeği ve mor renk bu şekilde ard arda olduğunda, biraz daha şu şekilde yukarı doğru yönlü olduğunda üründe yukarı çıkma potansiyeli yüksek diyorduk. Ancak şu anda görebileceğiniz üzere paralele düşmüş ve 50 birimi, burada 50 birimi yani 6100'lere bir test gelmesi indikatöre göre, tabii ki yatırım tavsiyesi de indikatöre göre, yani göstergeye göre bir test gelmesi gerekiyor 6100'lere doğru. Sonrasında buradan tepki gelmezse 6050 ve aşağıda da 5900 Türk lirası seviyemiz var. Ama onun öncesinde şurada kocaman bir 6000 TL seviyemiz var. Yani gram altında seviye soranlar oluyor. Yine teşekkür ederiz. Yorum olarak eleştiriyorlar. Bu kadar izliyoruz. Hangi dönem olduğu için belli olmuyor diye. Kısa dönemde öyle. Uzun dönemdekiler bir değişiklik yok. Yukarıda 7000 TL, 7800 TL ki 8000 TL haberleri de çıkmış. Aşağıda da takip edeceğimiz 5800 TL. Buralara doğru düşerse 200 birimin altına çok inmiyor ama artık 5800'ü yukarıya doğru 5900 de diyebilirsiniz. Takip edeceğimiz seviyeler bu. Şimdi habere geçmeden önce son iki göstergemize de bakalım. Biz Bollinger Band'in alt çizgisini takip ediyorduk. Buralar alım fırsatı diye. Yani buralara gelirse tekrar bakarsınız. Şu anda bandın altına doğru gitmiş. Yani ürün yukarı çıkma isteğini kaybetmiş gibi. Şurada görebiliyorsunuz aşağı doğru bir sarkma olmuş. Bir de bu üstelin çoklusu var. Bu yine aşağı doğru geldiğinde üründe aşağı yönlü baskı daha çok diyebiliyoruz. Dolar TL'nin etkisiyle tabii değişebilir. Şimdi Ons altın haberlerine geçelim. Ons altında genel uzman görüşü ons başına 5000 dolar potansiyelinden bahsetmişler 2026 yılı için. Goldman Sachs'ın anketine göre kurumsal müşterilerin %36'sı altının 2026 sonuna kadar 5000 doları aşması bekleniyor demiş. Yani kendi enflasyon hesabınıza göre bunu yapıp ons olarak değerlendiriyorsanız, dolar olarak yani değerlendiriyorsanız ürün dönüşümünü buna göre kendiniz bakabilirsiniz. Burada da 5000 dolar seviyesi şurada %12 ediyordu. Yani dolar, eğer dolar dönüşüm yapıyorsanız dolardaki %10-12'lik elde edebileceğiniz başka ürün yoksa bunun anlamı ne oluyor? Buralar bizim için uygun diyebileceğimiz noktalar oluyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan bu kendi stratejinize göre. Ancak ben şurada şöyle büyük bir çanaktan bahsetmiştim. Bunun da üzerine, yani şu çanağın tepesinden aşağıya böyle abartı bir şekilde çizip yukarıya doğru şunu eklersek buralar kaç dolara geliyor? Yanda görünüyor. 5000 dolara geliyor. Yani bunu ne kadar sürede yapmışız? Şimdi aşağıda Oktober olarak Ekim'in sonu görünüyor. 3 ayda olmuş. Yani 3 ayda buralara gelmişiz. Buralardan tekrar şu kocaman çanağı yapar mı yapmaz mı? Yıl sonunda tekrar buralarda dinlenir mi? Yaza doğru ne olur? Buna kendiniz karar verin. Her ne kadar kısa dönem için biraz da aşağıları test etmesi gerekse de uzmanların görüşüne göre de yıl sonunda 5000 dolarlı seviyelerden bahsediliyor. Biz de değerlendirme yaparken, yani şu uzun dönem değerlendirme için şuradakiler uzun dönem, en sağdakiler, onun yanındakiler kısa dönem. Buna bakıyoruz. Şimdi 5000 dolarla beraber bir de göstergemize bakalım. Göstergemiz altındakine, gram altındakine benzer. Burada şu anda 4420'leri test etmesi gerekiyor. Aşağı doğru sarkarsa da 4375'ler olabilir buralarda. Şu soldakini güncellemedim. Gram altın üzerinden devam ediyorum. Eğer ons olarak güncellememi istiyorsanız da yorum yazarsanız onu da güncelleriz. Bunlar öyle geçmişten kalan grafik bozulmasın diye, buradaki önceden yaptığım şeyler bozulmasın diye öyle tutuyorum. Oralar geçti. Bir de diğer hemen Bollinger Band'imize bakalım. Bollinger Band'in de yine benzeri. Gram altının benzeri ve üstel hareketli ortalamada görebileceğiniz üzere 50 birime doğru burada yaklaşmış. Takip edeceklerimiz bunlar. Şimdi habere geçelim. Çok daha fazla uzatmadan net rally tahmini burada %20'lik Wall Street'in öngörüsüne göre hala yukarı doğru %20'lik bir tahmin öngörüsü var. Bunun sebepleri neymiş? Merkez Bankası alımları, olası faiz indirimleri, yatırımcıların güvenli liman talebi. Faiz indirimlerine dün de bakmıştık. Dünkü videoda da bahsetmiştik. Bunu enflasyon verileriyle ilerleyen zamanlarda bunu tekrar kontrol edeceğiz. Yani enflasyon verisine göre Fed'in faiz indirimlerine bakmamız gerekiyor. Yatırımcıların güvenli liman talebi de yine 2 gündür paylaşıyoruz. Hafta sonu gerçekleşen jeopolitik olaylar sonucunda Olan olayların düzelmesi, düzelmemesi gibi durumlarda bunu takip edeceğiz ki Merkez Bankası alımlarıyla beraber altının yönüne karar verebilirim. İddialı hedef %10'un 15'in üzerine bir %10 daha eklemiş. 5500 dolar hedefi. Yani bağımsız bir analist olarak çekmiş veriyi. %20-30'dan fazla artış potansiyeli. Eğer enflasyon kalıcı olursa, Merkez Bankası alımları devam ederse, riskler devam ederse, düşük reel faiz olursa bunun gerçekleşebileceğinden bahsetmiş haberimizde 5500 dolarlık haberden. Şimdi bir diğerine geçelim. Fiyat tahminlerinde %100 kazanç potansiyeli gerçek mi diye yine bu Türkçe kaynaklardan bir haber %100 artış potansiyeli sadece bir haber kullanmış, yani %100'lük artış potansiyelinden. O yüzden biz bunları yani böyle abartı içeriklere dikkate alıyoruz ama çok da dikkate almamamız gerekiyor. Biz daha genel özetlerden olabilecek şeyleri kendi göstergelerimize takip ediyoruz. Morgan Stanley, Goldman Sachs gibi %10 ila %30 bandından bahsetmiş yukarı yönde. Şimdi altın 5000 dolar olur mu senaryosuna da bakacak olur isek nelerin olması gerekiyormuş. Bir de belirli anahtar kelimelerle arattığımız haberlere bir bakalım. Morgan Stanley 4800 dolardan bahsetmiş 4. çeyrek için. Goldman Sachs 4900'den bahsetmiş. Aralık 2025'teki senaryonun benzeri için. Deutsche Bank 4450'den bahsetmiş. Bu biraz daha şu anki seviyelere yakın. Yani Merkez Bankası talebi ve ETF'lerin işte akımlarıyla doğru orantından bahsetmiş. JP Morgan'da 5000 doların üzerine, burada Reuters yazmış ama Reuters'ın derlediği beklentilere göre da 5000 doların üzerini konuşmuşlar. Yine benzer şekilde görebileceğiniz üzere sadece 3-4 başlıkta toplanıyoruz. Jeopolitik şoklar, Merkez Bankası alımları ve güvenli liman talepleri üzerinde biz burada ortak haberlerde başlığa erişmişiz. Momentum, yani 2025 momentumu devam eder ise buradan bahsediyor. Ancak tabii ki unutmayın, haberler her zaman doğru çıkmayabilir. Kısa süreli geri çekilmeden de birkaç dakika öncesi videoda bahsettik. Geri çekilmenin kalıcı olabilmesi için, yani göstergelere göre kalıcı olabilmesi için burada 4 saatlik açık. Şurada günlüğü açmamız gerekiyor. Günlüğü açtıktan sonra bunu bir ay gibi düşünebilirsiniz. Şu bir önceki 20 gün oluyor artık. Bu 20 güne değdikten sonra 50 güne değip sonra da ne olması gerekiyor? Bu geçmişten düşüş olduğu zamana bakalım. Biraz süre geçti ama görebileceğiniz üzere tüm hareketli ortalamamız yukarıda. Genelde piyasada bu yönde hareketli ortalamana göre değerlendirme yapılıyor. Şu şekilde işlerin tersine dönmesi gerekiyor biraz daha, ancak 200 birimin çok da aşağısına inmiyor. 200 birimin terse düştüğü zamanlarda şurada işte Temmuz ayından Kasım ayına kadar 4 aylık bir sürede terse düşmüş. Burada da işte 1600 dolarlı seviyeler ki şu anda 1600 dolarlar olsa sanırım baya bir değişik hareketler olurdu piyasada. Yani buradan terse döndüğünde de tekrar 200 birim yukarına çıkıp şu iş tam tersine şurada görebileceğiniz üzere dönmesi gerekiyor. Biz bunları takip ediyoruz. Yani şuradaki şu anda 20 birime deyip 50'ye deyip sonra 100'e deyip 200'e değdikten sonra biraz hareket ediyor. Buradan yukarı tepki gelmeyip göstergeleri terse döndürdüğünde artık bizim aşağıya doğru diyebileceğimiz bir durum ortaya çıkıyor. Şuradan da hemen canlı canlı tekrar bunun eğitimlerini yapmıştık ama paralel aşağı çizdiğimizde görebileceğiniz üzere kanal aşağıya doğru devam ediyor. Bu şekilde değerlendiriyoruz. Böyle bir şey olursa içeriklerde bahsederiz. Şimdi habere geri dönelim. %50 artış senaryosunun yine faiz indirim beklentisi, Merkez Bankası alımı, ETF ve fon talebi ve jeopolitik risk priminden bahsetmiş. 4 ana başlıkta. Bunu gümüşte de değerlendirmiştik. ETF ve fon talebini teminat olarak gösterebiliyorlardı Hindistan'da. Bununla beraber bakacağız. Çarşamba günü anlattığımızın üzerine bugün de bunu anlatmış olalım. Farklı bir emtiada farklı bir değerlendirme istiyorsanız yorum olarak yazarsınız. Bununla ilgili değerlendirme yapabilirim. Şu anda verdiğimiz seviyelerde çok bir değişiklik olmadığı için bu şekilde içerik çekiyoruz. Çok da bir fiyatlarda önceden söylediğimiz seviyelerde bir değişiklik yok. Aynı şeyleri tekrar etmenin bir mantığı yok. Eğitim videosu tadındaki videolarımız sizlere umarım faydalı olabiliyordur. Destek olabilmek adına yorum yapmayı, olumlu ya da olumsuz yönde yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi ve bu bilgilere erişmesini istediğiniz kişilerle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.